Hepinize merhaba dostlarım, ben Serhat. Geçtiğimiz günlerde Amerikalı oyuncu Sydney Sweeney'nin banyo yaptığı sudan sınırlı sayıda bir sabun üretildi. Bunun haberini zaten birçok sosyal medya platformunda görmüşsünüz. Ve tam beş bin adet üretilecekmiş, yani sayıya bak. Bunun çıkışına zemin hazırlayan olay da araştırmalarımın sonucu iki bin yirmi dörtte bir küvet reklamında oynaması. Bunun ardından sosyal medyada bazı abaza kardeşlerimiz banyo suyunu satar mısın <laughs> diye yorumlar yapmasından dolayı Sydney ablamızın da yarı şaka yarı ciddi bir cevap gibi geldi bana. İlk defa yapılan bir şey değil, hani sabun olarak bunu söylemiyorum. Aramızda birçok kişinin bildiği Amouranth Twitch yayıncısı iki yıl önce cinsel bölgesine alınan bakteriler ile bira üretilmesi gibi bir durum vardı. Bu da sosyal medyada çok ses getiren bir durum olmuştu. Benim kendi fikrimi soracaksanız hafif bir rahatsız olma durumu var bende. Yani ne bileyim, birinin banyo yaptığı sudan niye bir sabun alayım? Birinin başka bir yerinin bakterisiyle neden bir bira şey yapılsın? Yani çok saçma geliyor bana bunlar. Bir de çok haz etmiyorum yani. Bir de önceden şöyle şeyler vardı. İşte giyilmiş iş çamaşırı, giyilmiş çorap, işte ekstra üç gün zart zurt. Bunları talep eden insanlar vardı. Bunları satan kişiler de vardı yani. Onu da unutmamak lazım. Toplumun nasıl bir hal aldığını gözler önüne seriyor. Yani bunları satın alan kişilere de Allah akıl fikir versin, cidden üzücü bir durum. Acaba T R'de böyle bir durum olsa alıcı çıkar mı diye sormayacağım. Zaten millet gaz çıkardı. Yani bir şişenin içine adam osuruyor <laughs> ve bunu satıyor. Yani tekrardan söylemek istiyorum, hani bu iş, bunları alıp satan insanlara Allah akıl fikir versin. Ama hani satan insana da çok bir şey demek yok. Yani müşterisi var. Adam da para kazanmak istiyor. <laughs> Adam demeyelim de hani kişi. Bu olayı nasıl değerlendiriyorsunuz ve görüşlerinizi ve yaklaşımlarınızı çok merak ediyorum. Bir de hani yenilebilir iş çamaşırı denilen bir nevale vardı. Sosyal medyada bunun dalga dümeni çok dönmüştü. Gerçekten hani insanların e, böyle bel altı mevzularda böyle bu kadar istekli olması bana çok saçma geliyor. Size bir sorum olacak. Böyle bir girişimi sizce kim yapar? Yorumlarda bunu belirtmenizi isterim gerçekten. Bu sabun olayını nasıl değerlendiriyorsunuz? Görüşlerinizi, yaklaşımlarınızı çok merak ediyorum. Ve ilk defa podcast kaydı yapıyorum. Kendimi hangi konuda daha çok geliştirmeliyim? Bunları da yorumlarda bana belirtirseniz çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Baba ciao.